Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ERA haritasında Pochinki bölgesine atlıyorum ve one man squad olarak oynamaya devam ediyorum. Şöyle şu çatıyı alabilirsem güzel olur. Aldık, güzel. Gelen mi var? Aman aman bir gelen olmasın şu an için abi. Çünkü silahım yok. Çarpışamam. Adam A K, bot. Bak botun elinde A K var. Botun bile loot'u benden daha iyi ya. Böyle yat lan aşağıya. Yani o kadar hızlı bir sürede zaten silahı alıp da hemen hızlı bir şekilde oraya geçip şey yapamaz. Bu bot. Bariz belli. Lan! Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Bak bu bot değil ama. Çünkü botlar mini kullanmıyor, kullanmıyor diye biliyorum. Hemen şunu bir çekeceğim. Gördüm. Aa, kafayı yedin ya. O kafayı yedin ama sen ya. Dostum. Aa, şu evde dolu. O da çok yedi. O da bot. Lan! O da gitti. Abi bu da bot galiba. Bu ne ya? Bunların hepsi bot mu? Bak burada da biri var. O da gitti. Oğlum çok vurdun ya ama. Canıma bakın. Şunu bir bitireyim hemen abi yerde. Yat abim sen yere hemen. Bandaj mı? Yapacak bir şey yok, bandajlayacağız. Ortalık karışık. Aa, adamı gördüm lan. Hadi be. Kilimi de çaldılar orada yani. Aa, gene çıktı. Aa, ben bunu buradan nasıl alacağım acaba? Bak bak bak. O da farkımda benim ha. Dur şu ağrı kesiciyi falan basalım. Canımızı bir toplayalım. Gel gel. Ağaçta falan bekliyor. Loot'a bakıyor. Güzel. Hemen onu bir çekelim abi. Şunu bir çekelim hemen, bir sıkıntı falan olmasın da. Güzel. İçerisi karışık bu arada. Aa, biri daha geliyor. Onu bitirmem lazım hemen bana rush yapmadan. Güzel, onu da bitirdik. Kara ateş. Bak bu bunların takım arkadaşıydı sanırım. Şurada canımızı bir yenileyelim. Mermimiz falan filan da bitti. Şu A K'yi de atacağım yere. Abi şimdi canımızı şurada birazcık topladık. Şurada birileri var ama bunların yerini öğrenmem gerek. Folder folder bunlara koşmak da istemiyorum ama şu lootlara bir bakalım. Uzi. A K'yi atabilirdik aslında ama şu adamın da bir lootuna bakarsam. Ver abi. Heh, Scar. Şimdi hemen şuradan bir ikinci silah olarak Scar'a da geçersek. Tamam, biraz daha rahatladım abi. Şimdi, ahanda D P ile biri zıpladı geliyor.
Evet, iki kişi yedim. Hemen şunu çekeceğim. Biri daha var orada. Gördüm. Hadi be. Duvarda. Biri de ileride düştü. Neredesin ki sen? Aa, biri daha geliyor lan. Şunu bir alayım. Tamam, o da gitti. Bu da bana sis atıyor ya. Biri daha var. Sen de gittin. Oğlum etrafımı falan sarıyor bunlar. Abi böyle olmaz. Geri çekilmem lazım biraz. Dikkatli oynamalıyım. Şu ileride de birini düşürdüm. Yok ya, ben seni geçirir miyim lan karşıya? Abi şurada hemen kiti basacağım. Şurada da bir sesler geliyor. Ha gördüm, iki kişiler kalkmış ayağa. Hadi be. Sprey kötüydü. Aa, bunlar benim etrafımı saracak. Burada hemen kiti basacağım. Ha geçiyor. Sen bir öl. Ulan bir kit bastırmadınız be. D P var. Sola açıyor. Biri de evde. Tamam. Şimdi bunu nasıl? Buna tuzak kuracağım. Ya abi evin içinde pusuyorlar. E ben de burada beklerim. Pusu yani. Bu da bir pusudur. Hadi be. Hadi be. Geliyorum. Dalıyorum. Hadi bakayım. Yat aşağıya sen. Hemen bastım abi yerde. Hiç uzatamam. Şu evlerin çatısına çıkacağım. Şimdi bu adamlar nerede? En son şu evdelerdi. Acaba nereye geçtiler? Aa gördüm. Hala evde ya. Görme lan beni. Bunlar kaç kişi acaba? Bombam var mı? Yok be. Bu adama sprey atmam lazım. Ben bu adama basıyorum arkadaşlar. Böyle olmayacak bu iş. Bu mevzuyu uzatmamakta fayda var. Yedin. Yedin, yedin. Ama abi iki saat orada bekliyorsun. Geldim. Kafanı da aldım. Şimdi bitirmeye geliyorum. Gene kafana. Hadi bakayım evine köyüne. iki saat evin içinden çıkmadı, gördünüz değil mi? Evin içinde pusuyor. Kar varmış. Ver lan şu karı. Kar güzel oldu. Severiz. Hemen mermilerini de alalım. Güzel. Güzel başladık. on kille sonunda Pochinki'den çıkabiliyoruz. Evet, şimdi Pochinki'den çıktık ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Sayı bayağı bir azaldı. Bu saatten sonra daha da dikkatli oynamamız gerekiyor. Çünkü bu sona kalan insanlar daha da tehlikeli biliyorsunuz ki.
Daha temkinli oynayacağım. Devam. İleriye bir drop atıyor bu arada. Ona bir gidelim abi. Gidebilirsek. Araç yok ama. Ver abim şu drop. Groza mı? Ya Groza'ya geçmek isterdim şu an. Aslında çok da iyi olurdu ama şöyle bir şey var. Ee, mermi sıkıntısı yaşayacağım. Çünkü yedi altmış iki almamıştım yanıma. O, o yüzden ona geçmeyeceğim. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Köprü tutmaya gideceğim ve köprü tutacağım. Uçak çünkü şu hizada gitmişti. Şöyle gitmişti. Bayağı bir atlayan olmuştur o tarafa diye tahmin ediyorum. O yüzden köprü tutacağım. Köprüden gelenler olacaktır illaki. Aa, buggy var. Önümde buggy var arkadaşlar. Şurada durup o buggy'nin işini bitirmem lazım. Hemen dur aslanım şurada. Güzel. Hemen kar doksan sekizimi çektim. Buradaydı, gördüm. Gördüm seni. Gördüm. Bir tane yedin. Ya kafasına gitmedi ya. Orada kafasına sıktım halbuki ama tek değil bu. Buna sprey mi atsak? Tam bilemedim buna nasıl vuracağımı ama. Bir tane yedi o karambolde ama tabii ki de onu o kadar kolay alamayız. Arkamızdan da birileri falan gelmesin. Ben şöyle bir şey yapacağım. Aracımı alacağım abi. Bir konum değiştirelim. Kaçmayacağım tabii ki de, bunlarla çarpışacağım. Ama bir konum değiştirmekte fayda var. Çünkü aracım kötü durmuştu biliyorsunuz. Bana sıkıyor bak. He, sıktın ne oldu? He, sıktın ne oldu yani? Şöyle aracı bir şu tepeyi bir aşırtalım abi. He, gel gel. Bayağı bir yedi. O, onu düşürdüm. Arkadaşı geldi. Gel dostum. Bir tane E S, bir tane body shot. Güzel. Canın çok az. İkisi de bitti. Çok güzel. Yani biraz kötü oynamadılar aslında. Güzel baskı kurmaya çalıştılar ama yani biz boş değiliz yani. Onu da söyleyelim. Güzel. Bunların lootu bayağı iyiymiş. Şunu da atalım. Köprüyü ben tutacaktım yani, alt tarafı. Ben bu kadar şey olacağını düşünmemiştim yani. Siz kendiniz kaşındınız arkadaşlar. Güzel. Sayı bayağı bir azaldı. Bu on kişi ne ya? Araç. Tek bu. Bunu karla sıkacağım. Bir tane denedim şöyle ama. Vallahi adama evleri al dedik ya. Al senin olsun falan dedik yani. İşaret fişeği mi? Ya işaret fişekleri boşmuş. Bunda da kar falan var. M dört yok mu? Ha var, ver. M dördü de ver. Ha biri geliyor. Lan sakin ol. Bu araçla gelen adam değil. Araçla gelen adama ses verdik bu arada. Aracı sisledim. Çıkacağım şimdi. Adam evde gördüm.
Hadi be. Vallahi çıkıyorum abi, ben alana gidiyorum. Beni vuramazsın oradan. Ben de sıkamadım çünkü ona. Ya boşuna sıkma, boşuna sıkma, vuramazsın. Boş yapma, boş yapma. Direkt aldım abi şu evleri. Hiç uzatmayacağım çünkü bu adam bana gelecek dümdüz. Ya red zone'da olmasa şuradan çıkar. Aa gördüm lan adamı. O da şuraya geçmiş. Aa gördüm. Lan sen beni mi gördün? Red zone var abi, red zone. Bak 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 bak. Bir tane yedi. Ulan red zone olmasaydı gösterirdim ben sana. Hah, red zone bitti. Şimdi birazcık daha rahatım. Hadi be oğlum, uğraştırma ya. Bak daha bir takım daha var. Sabırlı, anladım. E bu adam araca binecek. Alan dışı kalacak. Gösteriyor. Tamam, sıkıldı galiba. Hadi be. Hadi be. Tava mı? Bir tane daha yedin. Hadi bu kötüydü. Bir tane... Abi ne var sende? İki tane kar doksan sekiz yedin sen ya. Kendine gel. İnanılmaz. Büyük ihtimalle üç yelek vardı bu adamda. Ama iki tane kar doksan sekize de düş be kardeşim ya. Hadi. Aa aşağı geçmiş. Aa bir tane de H S yedi. Oğlum o ne o kask seni korur artık ne de o yelek seni korur, ben sana söyleyeyim. Abi arkamdan şimdi bir takım falan gelecek bak. Son iki, son üç. iki kişi daha var. Yerlerini bilmiyorum. Ah bir gösterse. E tabi kaskı gitti. E zırhı da gitti. Göstermemek de haklı da çok uğraştırdı ya. Basmak da istemiyorum bunu. Alan dışında kalacak biraz sonra. Ya işte evlerin içinde gördüğünüz gibi bu şekilde pusuyorlar. Bakalım dur bakalım ne olacak. Benim de kaskım yeleğim gitse ben de çıkmazdım herhalde de bu kadar da değil ya. Yani ben şey derdim ya, bu kadar iyiyse öldürsün falan derdim, çıkardım. Sis attı. Çıkıyor mu? Çıkma kararı mı aldın? Vay be, çıkma kararı aldı sonunda. Demek ki ağaca geçmiş bu. Oha. Şunu alalım bir abi o zaman. Şu, şunu bir bitireyim. Bir saniye. Şu adam bir bitirelim de bir, bir bize şey yapmasın. Tamam o gitti. Şu adam arkamızdan gelecek. Hala mı evdesin? Hala evdesin yani, öyle mi? Lan şu adam da var. Ne kadar sabırlıymışsın ya. Bir tanesi solumda airdrop almış. Bir tanesi de burada, arada kalan kişi benim şu an. Yani yerimi be- ben belli ettim. Ya eğer şu adamda bir A V M falan varsa bizi götürür. Bu artık gelmek zorunda bize. Artık gösteriyorum ya. Hadi be.
Aa geldi lan. Sonunda ya, sonunda ya. iki saattir seni bekliyorum ya. Tamam. Son bir adam var. Onun da aşağıda olduğunu görmüştüm. Şurada bir can yenileyeceğim. Hemen devam edeceğim. Evet, şimdi alanı tekrar verecek. Şimdi canımızı yeniledik. Son adam şu aşağı taraftaydı. Alanı ortaya verdi. Hadi bakalım. Nereye geçeceğiz? Aa, adamı gördüm. Mantarda. Bu adamda A V M var abi kesin. Bak yatıyor yerde. Hop şöyle bir body shot. Hop şöyle bir tane daha vurdum. Spreyimi de attım. Oyunu bitirdim. Yere yatmış sürünüyor. Kamuflajı var ya. Gayet güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, toplamda on altı kille iki bin altı yüz seksen altı hasarla da birinci oldum. Güzel bir maçtı. Sondaki adam o kadar sabırlı oynadı ki vallahi takdir ettim yani. Bu sabır nereden geliyor anlayamadım. Ama güzel bir maçtı, keyifli bir maçtı. Pochinki'deki fightlar da çok güzeldi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse e, videoyu beğenirseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.